İstiyorsan. Çünkü rekabet ettiriyorsun ya. Ya Zümre'ye niye yardım edeyim o zaman? En iyi ben olayım. Öğretmenler arasında doküman paylaşımı çok azdı bir zamanlar. Bilmiyorum yani. Bundan 10 sene önce falan. Şimdi nasıl bilmiyorum ama. Yani sanki kendi malı, kendi üretti yani. <laughs> Halbuki yani zaten evrensel olarak üretilmiş o. Niye vermiyorsun ki yani? Versen ne olacak? Rekabet. Siz sınıfta rekabeti yok edebiliyor musunuz? Kendi aranızdaki rekabeti yok edebildiniz mi? Bir de o var. Gönül gücünü ortaya koymak gerekiyor. Rekabeti ortadan kaldırmanız gerekiyor. Ancak böyle ekip olabilirsiniz. Başka türlü ekip olamazsınız çünkü. Buyurun.
Ama işte Türkiye'deki sınav sistemi bunu öngörüyor. Buna uyum sağlamamız gerekiyor. Ne yapacağız?
Ya sınav sistemi faktörlerden sadece bir tanesi. Buna rağmen yine rekabeti yok edebilirsin. Herkes kendiyle rekabet ettirebilirsin. Dersin ki senin bir rakibin var, o da sensin. Yanındaki değil, öbürü değil, şu değil, bu değil. Sen kendi değerlerini yükseltebilirsin. Kendi netlerini yükseltebilirsin. Ona bakma ama. Çünkü öbür türlü zaten rekabet başlayınca ne başlıyor yanında? Kıskançlık, hırs, stres. Bu üçü zaten başarısızlığa götürmüyor mu?
Evet.
Bitti. Bitti.